Herkese merhaba. YIZEYN Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ajan 47'nin dünyasına geri dönüyoruz ve IO Interactive'in bizlere yepyeni bir hedef sunduğu Hitman The Banker DLC paketini mercek altına alıyoruz. Öncelikle bu inceleme imkanını bize sağladıkları için IO Interactive ekibine çok teşekkür ediyorum. Lüks, ağlatmaca ve yüksek bahis bir poker oyunun ortasına geçen bu yeni görevi tüm detaylarıyla incelemeye başlayalım. The Banker görevi bizleri serinin ikonikleşmiş mekanlarından biri olan Paris'e geri götürüyor. Ancak bu kez bir moda defilesi için değil, Casino Monarchique adıyla yeniden tasarlanmış gerilimin ve büyük paraların döndüğü bir kumarhane için buradayız. Hedefimiz ise Casino Royale filminden de hatırlayacağınız Mads Mikkelsen'ın canlandırdığı Le Chiffre karakteri. Evet, yanlış duymadınız. IO Interactive bu efsane karakteri Hitman evrenine dahil ederek bize unutulmaz bir deneyim vaat ediyor. Peki bu DLC bize tam olarak ne sunuyor? The Banker aslında bir elusive target, yani ele geçirmesi zor bir hedef. Bu da demek oluyor ki hedefi ortadan kaldırmak için tek şansınız var. Başarısız olursanız veya ölürseniz görevi yeniden deneme şansınız olmuyor. Bu durum oyuna inanılmaz bir gerilim ve stratejik derinlik katıyor. Her adımınızı dikkatli atmalı, her ihtimali düşünmelisiniz. DLC paketiyle birlikte kalıcı olarak erişim sağladığımız The Monarchique adında iki seviyeli bir arcade kontrol da geliyor. Bu sayede görevi tekrar tekrar oynama ve farklı suikast yöntemleri deneme şansımız oluyor. Ayrıca paketin içinde The Banker King of Cards kostümü, Ajan 47'ye oldukça karizmatik bir hava katan bu takım, The Banker susturuculu tabanca ve The Banker ipi, Casino Monarchique fişi ve yine sığınağımız için bu görevlerden ilham alan bir dizi kozmetik ürün daha. Gelelim görevin kendisine. Le Chiffre yeraltı dünyasının finans dehası ve usta bir poker oyuncusu. Ancak son zamanlarda işleri pek yoluna gitmemiş ve büyük bir borç batağına saplanmış. Bu durumdan kurtulmak için de Paris'teki bu yüksek bahisli poker oyunu düzenliyor. Bizim görevimiz ise bu oyunun onun için son oyun haline getirmek. Görev tasarımı gerçekten çok başarılı. Paris haritasını zaten seviyorduk. Ama kumarhane konseptiyle bambaşka bir havaya bürünmüş. VIP odaları, güvenlik görevlileri, poker masaları, her köşe başında farklı bir fırsat veya tehlike sizi bekliyor. Le Chiffre'yi ortadan kaldırmak için sayısız yol var. İsterseniz klasik yöntemlerle gizli yaklaşabilir, isterseniz de çok daha yaratıcı ve sinematik yolları deneyebilirsiniz. Örneğin poker oyununa dahil olup Le Chiffre'yi iflasa sürükleyerek onu borçlu kişinin önüne atabilirsiniz. Ya da göz damlasına zehir karıştırarak onu savunmasız bir halde yakalayabilirsiniz. Hatta isterseniz ofisindeki avizeyi tam tepesine bile düşürebilirsiniz. Hitman'i Hitman yapan o yaratıcı özgürlük bu görevde de sonuna kadar korunmuş. Mads Mikkelsen'ın Le Chiffre olarak geri dönmesi ise DLC'nin en büyük artılarından. Karakterin karizması ve gerilimi oyunun atmosferini bambaşka bir seviyeye taşımış. Özellikle poker masasındaki diyaloglar ve o gergin anlar kendinizi bir James Bond filmi içindeymiş gibi hissettiriyor. Ancak belirtmem gereken bir nokta var. Görev bazen biraz fazla senaryo odaklı ilerleyebiliyor. Özellikle poker oyununun kazanma yolu gibi bazı anlarda oyuncu özgürlüğü biraz kısıtlanmış gibi hissettirebiliyor. Ancak bu durum Görevin sinematik anlatımını güçlendirdiği için çok da büyük bir eksi sayılmaz. Peki sonuç olarak Hitman The Banker DLC paketi alınır mı? Eğer sıkı bir Hitman hayranıysanız ve Ajan 47'nin dünyasına yeni bir meydan okuma arıyorsanız, özellikle Le Chiffre gibi ikonik bir karakterle yüzleşme fikri sizi heyecanlandırıyorsa bu DLC'yi kesinlikle kaçırmayın. Sunduğu gerilim dolu elusive target deneyimi, tekrar oynanabilirliği yüksek arcade kontratı ve getirdiği kozmetik eşyalarla parasının karşılığını veriyor. Evet, bir incelememizin daha sonuna geldik. Hitman The Banker DLC paketi serinin kalitesine yakışır, gerilim ve yaratıcılık dolu bir macera sunuyor. IO Interactive'e bu harika deneyim için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yizeyn Gaming'e abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.